Depremlerin insan psikolojisindeki etkisi, hayalet deprem sendromu. Büyük zelzeleler yaşandığında yarattığı tahribat sadece fiziki manada kalmıyor, insan psikolojisine de derinden etki ediyor. Deprem yaşamış kişilerde sıklıkla karşılaşılan durumlardan biri de herhangi bir gerçek sarsıntı olmadan kişinin sarsıntı hissine kapılması. Bunun bilimsel literatürde de yeri var. Hayalet deprem sendromu. Her ne kadar deprem anında sakin kalmamız hayati önem taşısa da ister istemez kişi korkuya ve paniğe kapılabilir. Önemli olan bunun farkında olup süreci doğru yönetmek. Bu sendromun ortaya çıkmasının nedenleri de birçok açıdan birbirine bağlı. Beyindeki denge ve hareket algısını yöneten sistem yoğun stres altında hassaslaşır ve normalde algılanmayacak küçük titreşimleri bir dış sarsıntı gibi yorumlar. Deprem sonrası yaşadığımız güvenlik kaygısı sonucu beyinde aşırı bir uyarılma hali oluşur. Yani aslında beyin tam anlamıyla güvenli bir ortamda olduğuna henüz ikna olmamıştır ve alarm sistemini devre dışı bırakmamıştır. Hatta kaygı artışı sonucu yaşanan kas gerginliği, kalp ritmi hızlanmaları gibi refleksler kişiyi sarsıntı hissine götürür. Tabii bu durum her an zelzele olabilir kaygısıyla da birleşince hayalet deprem sendromu daha da rahatsız edici seviyeye ulaşabilir. Hayalet deprem sendromu en çok artçı sarsıntıların yaşandığı süre zarfında görülüyor. Peki siz daha önce hayalet deprem sendromuna yakalandınız mı? Yorumlarınızı bekliyoruz.